Doğal yaşamın simgelerinden olan dağ keçileri bu kez Adıyaman'ın Sincik ilçe merkezine kadar indi. Vatandaşlar tarafından Sincik ilçe girişinde görüntülenen dağ keçileri yiyecek ararken karayolu kenarına kadar ilerledi. Görüntülerde dağlık bölgelerde yaşamını sürdüren ve özellikle koruma altında olan dağ keçilerinin şehir merkezine oldukça yakın bir noktaya gelmesi dikkat çekti. Vatandaşlar hayvanların doğal yaşam alanlarından besin bulmakta zorlanmaları nedeniyle yerleşim yerlerine kadar inmiş olabileceğini ifade etti. Sincik girişinde sabah saatlerinde kaydedilen görüntülerde grup halinde yola çıkan dağ keçilerinin çevredeki alanlarda yiyecek aradığı görülüyor. Özellikle kış aylarında ve ilkbahar başlarında bu tür manzaralara sıkça rastlandığını belirten doğa gözlemcileri hayvanların açlık nedeniyle insan yaşamına daha fazla yaklaşmak zorunda kaldığını vurguluyor.
Hemen Sincik.